Kez merhaba arkadaşlar. Ne dokuzuncu? Bir ikinci doksanıncı kez merhaba arkadaşlar.
Bu oyunda en iyi oynadığım arkadaşlar, bu oyunda en iyi oynadığım karakter Colt. İkincisi Rico. Yani eziklerden ezik, evet. Eziklerden bu
Adamı geberteceğim lan, benim şeyi aldı.
güzel ya, robotiklerden şu Spike.
Ya Eda öldür şunu, sinir kaptı ya. Hem bir YouTuber'ın şeyini çalıp öldürüyor. Bir de sinirlenme işareti atıyor. Vallahi adamlar sona kalırsa ben onları dumanda boğarım. Adamların yakınına gel. Ya bir de gülücük atıyor ya.
Oha ben dayandım ama ya.
Üzgünüm arkadaşlar ama ben şimdi mikrofonu kapatıyorum. Çünkü gerçekten bunu videoda söylemek istemiyorum. Evet arkadaşlar. Ben hayatımda bir daha Edgar oynamayacağım. Tamam mı? Ben hayatımda bir daha Edgar falan oynamayacağım. Bir kez Edgar oynadığımı gör. Onun için görevim vardır. Boş boş alacağım o Edgar sanmıyorum. Daha da almayacağım. Hep bu Edgar'lar benim. Git lan.
Arkadaşlar.
Ne bileyim keltoş gibi. Şurası, şurası tıraşlanmış mı ne, o yüzden keltoş dedim. Sadece öyle şeymiş ya. Galiba orada saç yok diye keltoş dedim. Keltoş babana koş lan. Aa babası ayıymış.
Ya.
<laughs>
Sıçarını basmıştı.
Vallahi mı? Esre! Gel lan buraya.
Ya tam
Ayı gitti dedi çünkü.
beleş beleş.
Üç tane beleş buradan bulun.
Gazı boş ver robot. Robotun var ya gazı. Robotun peşinden gazı. Gel
No.
Tamam.
<laughs>
Tamam.
Ayım ne ara öldü la?
<laughs> Allah'ım sonunda sekiz oldum. Asla oynamadım karakter Tara. Eda keşke şu büyük savaş var ya. Büyük savaş mıydı senin adın? Büyük oyun var ya Eda. Onu keşke şey yapsalardı. Takımca oynayabilseydik. Yani ne var? Takımca oynadığımızda biri oldu mu? Yani onu öldürmeyeceğiz. Adamları engellemeye çalışacağız diye mi yani? Hop şapşalca. Senin için kutu almaya çalıştım.
Benim şimdi benim Evet. Ejesiyle de süper oynayalım. Ama oynamayacağım. Ya.
Ne bunlara?
Bana ne yapayım? Ben
Ana video oldum. O, videoda olduğumu unutmuşum. Üzgünüm arkadaşlar. Ehü.
ben
Ben ortaya da alıyorum Eda. Bir tane almadığımı göreyim, kendimi killeyeceğim. Zaten o zaman killemiş oluyorum kendimi. Yani kendimi adamlar salmış oluyor. What? <laughs> Ya what deyince de ölünmez ama ya. Ya tam bir nannenin ağzına çaktım. Bir Edgar geldi, geberdim. Esselam.
Sen
Utanabilirim ben.
Sen alıyorum şunu ya.
So gonna win everything.
Lan fotoğrafı çekelim.
Telefon düştü lan. Kucağıma düşürdüm. Kırmızı balık gölde e e uyu öğlenini ol. Ben bir kez
Balıklar kıvranıp kıvrana yüzüyor. Balıklar.
bir susar mısın canım benim?
Geliyor.
Arkadaşlar.
Balıkçı teyze geliyor. O tersini
He o pembe emi kardeşim. Pembe pes. Pem.
Ters dedim ya pes.
Gebert şunu. Help me. Sağ olsun benim. Mıcık sana. Dur öpeceğim seni. Gel lan buraya. Pincik. <laughs> Pincik. Oh my god, beleş.
Onu almasak da
Oğlum adam belki on, on ikili.
ayı kan ayı attı öldü.
<laughs> Artı artı adam gülücük attı öldü. <laughs> Galiba bizim yerimize gülücük attı adam. <laughs> Ay buka girdi. Vallahi geçemiyorum buradan. Oradan geçemiyorum. Çünkü ben dokuz yüz elli milyar yaşındayım.
Yer benim
Şu şunu öldürdü, bu bunu öldürdü. Babaannem de kendini öldürdü. Ne lan? O ne lan? Arkadaşlar e, size çok güzel bir şey diyeceğim. Bir dahaki videoda.